Şimdi arkadaşlar meyve suyu yapıyorum. Yani komposto yapıyorum. Kızılcık vardı. Dolabımda vişne, kiraz, kızılcık vesaire vardı. Onları bitirmeye çalışıyorum bayrama kadar. Biraz dolabımı boşaltmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bunu şimdi tencereye koydum. Hemen ocağa alacağım bir saniye. Şimdi canlarım dün akşamdan kalma yeşil fasulyem ve pilavım var. Aslında yemeğim var ama dediğim gibi nofrozumu boşaltmaya çalışıyorum. Bir poşet yaprak sarmam vardı. Şöyle 2 sıra kadar çıktı. Zaten bu piştikten sonra bir de şişecek. Bayağı bir olur. Yeter de bize. Çeşit olsun diye. Bir de bu yaprak sarmasını çıkardım. Şimdi dizdim. Biraz donunu çözsün. Ondan sonra yağını, işte tuzunu, sosunu, suyunu katıp onu da kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Kızılcıklarımı burada koydum ateşe. Bunlar da pişsin. Biraz dinleneceğim. Bir şeyler içmeyi düşünüyorum. Kahve içemiyorum, çay içemiyorum. Çok özledim kahveyi ve çayı. Gerçekten çok özledim. Ama bitki çayı falan içeceğim herhalde. Bir de çok kötü bir şekilde moralim bozuk arkadaşlar. Hemen kendime kamerayı döndüreyim. Çok sıkkın. Neden canım çok sıkkın? Yani bir insan, neyse kendime hakaret etmeyeceğim. Kızıyorsunuz çünkü bana. Ya arkadaşlar dün mutfak dolaplarını, mutfaktaki beyaz eşyalarımın dışını tamamen cifledim. Kuruladım, sildim. Ve bunu sizlerle paylaşmak, çekmek istedim. Çünkü temizlik videolarını seviyorsunuz biliyorum. Çektim arkadaşlar. Bayağı uzun da bir video olmuştu. Hatta dün videomu attıktan sonra dedim ki bunu da hani yarın bir şeyler daha çekerim belki. Birleştirir ve yarınki videomu atarım. Hazır olmuş olur dedim. Hani boşluk vermemiş olurum dedim. Çünkü uzun zamandır çok boşluk veriyoruz. Çok mutlu mutlu güzel bir video çekmiştim. Birlikte temizlik yapmıştık. Mutfak dolaplarını, işte beyaz eşyalarını falan ciflemiştik ama videoları dün yüklemiş olduğum videoyu sileyim derken hafızadan, çünkü doluyor arkadaşlar hafıza ister istemez. Onları sileyim derken yanında yeni çekmiş olduğum mutfak temizliği videom da gitti. Çok mu çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Bunları da sizle paylaşmak istedim. Böyle yani. Gitti. Güzelim mutfak temizliği videosu gitti. Şansımıza küselim. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bir su kaynatacağım. Ondan sonra artık yeşil çay mı içerim, kiraz sapı mı içerim, ne yaparım bilmiyorum ama kiraz sapı akşam içtim. Midem çok kaldırmadı. Herhalde yeşil çay falan içerim. Daha doğrusu böyle canım daha farklı bir şeyler istiyor. Yani kahve istiyor, ne bileyim bir Nescafe, çay. Öyle şeyler istiyor arkadaşlar. Gerçekten Çok zor durumdayım yani. Çok seviyorum çünkü. Hani çayı da geçtim de kahveyi çok sevdiğim için sizler bile yani dikkatinizi çekmiş. Sizlerin bile dikkatini çekmiş. Yazmışsınız. Hani nasıl bırakacaksın kahve çok içiyorsun falan. Aslında sağlıklı değil ama şu an yani bir fincan kahveye hayır demezdim yani. Çok iyi gelirdi bana. Acaba diyorum içsem mi? Ama içme ya, içme Çağla. Bırakmışken içme. Neyse böyle yani canım. Ağzım dilim kuruyor sürekli, su içiyorum ama dediğim gibi canım kahve, çay bir şeyler istiyor. Evde süt olsaydı soğuk kahve yapar içerdim. Süt yok. Olmazsa eşimi arayayım. O cumaya gitti. Bu arada hayırlı cumalar. Bugün cuma. Hepimizin cuması mübarek olsun. Eşim kalktı. Geceden çıkmıştı. Yatıyordu. Onu kaldırdım. O cumaya gitti. Gelirken süt falan alsın, olmazsa arayayım. Böyle. Yani çok üzgünüm videodan dolayı ama bugünlük böyle. Sonunda bahar yok artık. Bayılıyorum Oğuzhan Koç'a. Bayılıyorum. Çok güzel sesi var. Duyunca derbeder oldum. Yokluğunda yine.
Hayır, hayır.
Canlarım biz pikniğe gideceğiz. Böyle deniz kenarında bir yer. Çok güzel. Plajda. Hem mangal yakabiliyorsunuz, piknik yapabiliyorsunuz, hem de denize girebiliyorsunuz. Şimdi eşim markete kadar gitti. Ben de böyle piknik çantam zaten hazırdı. Birkaç koymam gereken şeyleri de koydum. Şimdi kıyma alacak eşim. Kıymadan köfte yapacak. Bir de tavuk alacak. Patlıcan falan koydum. Kuru soğan koydum. Patlıcan salatası yapacağım. Çok seviyorum çünkü. Vazgeçilmezim. Böyle hazırım ben. İşte bikinilerimizi falan giyeceğiz. Ondan sonra gideceğiz bakalım. Gidiyoruz canlarım. Şimdi bakalım eşim mangal kömürü almaya girdi. Nereye gidiyoruz oğlum?
Denize ve pikniğe.
Denize ve pikniğe. Bakalım bize iyi yolculuklar. Biz geldik, yerimizi bulduk. Çok güzel bir yer burası. Teyzemler geldiğinde de onları buraya getirmiştik. Harika bir yer. Bu taraf tamamen deniz. Bu tarafta tamamen zeytin ağacı dolu. Çok güzel bir yer.
Bu tarafı da
Hemen şu arka tarafta plaj. Şimdi biraz sonra size zaten çekim yaparım. Şu an telefonum çalıyor, kapatmak zorundayım. Şimdi hemen dibimiz arkadaşlar. 2 adımlık yer. Plaj. Yani plaj değil, deniz. Plaj şu taraf. Hemen yakınlaştırıyorum size. Şöyle. Şurası plaj.
Piyasa mı?
Evet.
Tarafı mı? Anne o yüzü deniz anne.
O taraf plaj. Burada hep zeytinlik ağaçları var. Burada karavanlar falan var.
Anne orada gördüğün gibi. Orada gördüğün gibi anne insanlar.
Hem denize gireceğiz bugün.
Orada gördüğün gibi deniz anne.
Hem de pikniğimizi yapacağız. Mangalımızı yapacağız.
Daha ne olacak ya? Daha ne olsun ya? Mis gibi deniz var ya, pırıl pırıl arkadaşlar. Pırıl pırıl. Böyle. Böyle kilimimizi serdik. Oturuyoruz. Plaj çantamı da aldım. İçinde havlularım, yedek kıyafetlerimizi aldık. Şimdi Yakup da arabadan malzemeleri almaya gitti. Böyle işte. Ara ara çekeceğim sizlere. Oltamızı da kurduk. Patlıcan salatasını yaptım. Şunlar da pişiyor da biraz sonra köfteler atacağız.
Semaverimizi yaktık, çayımızı demledik. Burada da bir arkadaşımız var. Yanımıza geldi böyle. Çömdü. İskeleye götürüyorum sizi. Hem siz gezin hem biz gezelim biraz. Değil mi anneciğim?
Ben orada haklı. Anne sen, anne ben oraya geldiğimde sen beni bırakıp git, tamam mı?
Neden?
Çünkü ben orada arkadaşlarla bir gideceğim.
Gel.
Anne baş buraya gitmeyeyim buraya. Orada oraya gitmeyeyim.
İskeleye gidiyoruz.
İskele orası değil ki. Burası değil iskele. İskele burası değil ki.
Hadi gel.
Burası iskele değil.
Ne burası ya? İskele değil de.
Anne biz buraya tırmanmayayım. Buradan ben arkadaşlar gitmek istiyorum. Yok burada arkadaş. Ben arkadaşlar gitmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar gitmek istiyorum. Arkadaşlar gideyim anne. Orada kız arkadaş yok.
İçinde neler var?
Ne var?
Yosun var.
Yuşun mu? Ben Yuşun sana. Yuşun bu yatçım anne.
Düşecektim. <laughs> Oturalım biraz buraya.
Hayır. Geldim. Ay. Ay. Niye bakıyor? Bak tasmasını kaybetmiş bak. Bak bizi çırmayamıyor, gördün mü? Bizim aklı çok üzülmüş ama yemek kalmıyor. Bak sana bakıyor. <laughs> Bak bizi tutuyor. Annesi kaybetmiş bak. Çok. Çok sevdim köpeği. Amcasım eve gideceğiz baba. Köpeği sevmekten duramıyor.
Çayımızı da içtik, keyif yapıyoruz.
Kalk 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 kalk.
Bir tane teyzeyle amca rast geldi. Yanımıza oturdular. Onlarla birlikte çay içtik, muhabbet ettik. Çok güzeldi. Çok tatlı insanlar tanıştık. Şimdi size gün batımını çekeceğim ve videomu sonlandıracağım canlarım. Hepinizi çok seviyorum.
Bir daha.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir daha köpek bir daha.
Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kısa bir video ama sizler de görün diye çekmek istedim. Böyle kısa bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı olun, sağlıklı kalın. Benimle kalın diyorum. Hoşça kalın.
Baba. Bak tırnakları açmışlar. Aman aman. Bak tırnakları ne kadar çıkmış. Baba. Bak kalmış. Bak tırnakları varmış. Ay gel. Gel. Bak. Evet ben. Bak burada bizler diyor. Asla asla.